Takvim yaprakları 15 Haziran 1989'u gösterdiğinde Aksaray 56 yıllık ilçelik serüveninden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin 68. vilayeti olarak yeni bir hüviyet kazanıyordu.
Aksaray aslında il olmaya layık bir yerdir. Tabii olarak il yapılması gerekliydi.
Bayram havası içindeyiz. Çok memnunuz.
34 yıl önce bu heyecanı yine yaşayan isimlerdensiniz. Neler söylemek istersiniz?
34 yıl önceki heyecanı ve coşkuyu şimdi yaşıyorum. Nedeni biz vilayeti gördük, ismini duyduk. İnşallah vilayet oluruz dedik. 56 yıl ilçe olduk. 15 Haziran 1989'da ikinci vilayetlik müktesep hakkımızı aldık. Bu hakkı bize verenlere çok çok teşekkür ediyorum. 34 yıl önceki heyecan hala bende devam ediyor.
Bu 56 yıllık il özlemi 16 Haziran'dan itibaren tattık. Sevinçliyiz, gururluyuz.
56 yıllık hasret benim için bitti. Çok sevinçliydim. Zaten bekleniyordu. Onun için de belediyenin önünde toplandık. Belediyenin önünden toplanıp vilayet meydanına yürüdük. Vilayet meydanında halk o kadar çok sevinçliydi ki yani benim sevincim halkın yanında hiç kalırdı. İl oluşumuzun sevincini böylelikle kutlamış olduk.
Valla heyecanımdan ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok mutlu olduk. Sevinçliyiz.
34 yıl önce böyle yine TRT tarafından bir röportaj yaptılar. Bugün de tesadüf burada belediyenin önündeydim. 34 yıl geçti aradan. Sevdası olduğum Aksaray büyüdü, gelişti. 81 bin nüfustan bugün 330 bin nüfusa tekabül ediyor merkezi. Ve 34 yıl sonra aynı yerde röportaj yapmanın mutluluğunu yaşıyorum ve heyecanlıyım.
Aradan geçen 34 yılda Aksaray İç Anadolu'nun adeta parlayan yıldızı oldu ve bugüne geldiğimizde Aksaray modern kent görünümüyle geleceğe göz kırpıyor.